Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı siz canlarımızın, siz dostlarımızın üzerine olsun. Bugün size Allah nasip ederse mübarek Miraç Kandilinde e, neler olmuş, Miraç Kandili neden önemlidir, Miraç Kandilini en güzel nasıl değerlendirebiliriz, bunları anlatacağım. Hangi duaları okuyalım, kılınacak namaz var mı, bu Miraç Kandilinde oruç tutulur mu, bu oruç e, dinimizdeki yeri nedir, nasıl niyet ederiz, namaza nasıl niyet ederiz, hangi duaları okuruz, bu ibadetlerin sevabı nedir gibi soruların cevaplarını anlatacağım. Genel bir kandil sohbeti hazırladım sizlere. Sohbete geçmeden önce sizlerden istirhamım videomuzun daha çok kişiye ulaşması için beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlara da inşallah şöyle kandile özel kalbinizden geçen bir dua cümlesi yazmayı unutmayın. Önce ben başlayayım. Benim duam şudur. Ya Rabbi, depremde zarar gören kardeşlerimize yardım eyle. Hastalara, yaralılara acil şifalar ihsan eyle. Vefat eden kardeşlerimize rahmet eyle. Onları şehitler defterine kaydeyle. Amin diyen bütün kardeşlerime de hayırlar ihsan edip bizlere imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Benim duam bu inşallah, kandil duam. Siz de dualarınızı inşallah yazın yorum kısmına. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yedi kat semayı dolaştığı bir geceden bahsediyoruz. Öyle bir gece ki bu Miraç kandili dediğimiz arkadaşlar, bizzat Resulullah Efendimizin nice mucizeler gördüğü anlatılıyor. Ve bu geceyle alakalı çok büyük e, Müslümanlara da e, müjdeler var. Peki neler oldu? Hangi müjdeler var Miraç kandilinde? Recep-i Şerif'te Allah Teala bizleri ilk Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi Regaib Kandili ile şereflendirdi. Nice kardeşlerimiz Regaib Kandili'nde aramızdalardı. Bak kaç kişi öldü enkazda ve enkaz haricinde normal hani eceli gelip de yine ölenler, enkaz da eceldir de gerçi. Depremde ve deprem haricinde kaç yüz binlerce insan öldü belki. On binlerce, yüz binlerce. Miraç Kandili'nde aramızda yoklar bak bugün. E yarın kandil. E şimdi biz de değerli kardeşler, sevgili dostlar, belki bizim son kandilimizdir diye düşünmemiz, buna göre hareket etmemiz, bu hassasiyetle bir şeyler yapmamız lazım. Arkadaşlar biz müminlerin gerek dünyevi, gerek ahiret saadeti için her kandili fırsat bilmesi lazım. Ona göre ibadetlerine ağırlık vermesi lazım. Defteri amalimizi hayırla doldurmamız lazım. Bu çok mühimdir ha. Ve günahlarımızın affı için, E, vakti zamanında eda edemediğimiz namazlarımızın üzerimizde kalmaması için edilecek o kazalar, kısacası yani Allah'a iyi bir kul olmak için, Allah'ın rızasına nail olabilmek için yapabileceğimiz tüm ibadetler arkadaşlar kandil gecelerinde Allah'ın izniyle mübarek Recep ayında kat kat, misli katı verilir yani. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselam'a dediler ki sahabe-i kiram efendilerimiz, ya Resulallah dediler, hangi mümin daha zekidir? Ne dedi biliyor musun? Ölümü çok hatırlayan ve ölümden sonrası için en iyi hazırlık yapanlar zeki adamlardır buyurdu. Enkazda mesela nicelerini görüyorsun değil mi? Ben diyor bundan sonra kendime çeki düzen vereceğim. Biz de elimizden geldiğinde, geldiğince bu Miraç kandilinde arkadaşlar bu dünyanın bir sonu olduğunu unutmayalım. Ona göre herkes kendi muhasebesini, kendi planını ortaya koysun. Bak Cuma günü on yedi Şubat Cuma kandil. Çok güzel ibadetler var yapabileceğimiz. Peygamberimiz Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Sonra da Burak isimli bir binekle semaya yükseliyor. Sidre-i Münteha'ya kadar geliyor ve sonrasında oradan ileriye de artık Peygamberimiz kendisi devam ediyor Allah Teala'nın izni inayetiyle ve beş vakit namaz. Bakara suresinin sonu Ümmeti Muhammed'in şirke düşmeyenlerinin büyük günahlarının affedildiği haberiyle geliyor. Biz de bu gece nasıl ibadet yapalım arkadaşlar? Bu gecenin affından, <clears throat> nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmek için ne yapacağız? İnşallah güzel güzel ibadetlerimizi yapacağız. Mesela Cuma'ya denk geliyor ya şimdi. Tek başına Cuma oruç tutmaz. O Yahudi ibadeti olduğu için onlara benzememek adına ya Perşembe Cuma birleyeceksin ya da Cuma Cumartesi birleyeceksin. Cuma'ya isabet etmezse mesela bilginiz olsun diye söylüyorum. Bu sene ediyor da. O zaman tek gün tutabilirsin. Mesela Salı günü, Çarşamba günü olsa olur. Cuma harici yani. Mesela hadisi şerif var. Diyor ki Recep ayında öyle bir gün ve öyle bir gece var ki Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesidir. Kim o gün oruç tutar, o geceyi ibadetle geçirirse yüz sene oruç tutmuş, yüz sene ibadet yapmış gibi sevap kazanır diyor Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Yani muazzam bir müjde bu. Geceleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kandil gecesinde bol salavat-ı şerifi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biliyorsan <clears throat> Salat-ı Münciye, Salat-ı Tefriciye, ondan sonra Salat-ı Fethiye gibi büyük salavatlardan da okumak çok iyi olur. Kudretten taş üzerine yazılan salat, Hazreti Sıddık'ın salatı gibi böyle büyük salavatlar da okunabilir. Sonra hatalarımıza, kusurlarımıza, günahlarımıza tevbe edelim. En az beş vakit kaza borcum varsa, beş vakitlik de olsa bir günlük kaza namazı kılalım arkadaşlar. Ve Kur'an okuyalım. Kur'an'ı açalım. Arkadaşlar birkaç sayfa da olsa biraz böyle Kur'an'la meşgul olalım. Sonra okuduğumuz sayfaların manasına da bakalım, anlamına. Bir hacet namazı tavsiye ediliyor. Arkadaşlar şart değildir. <coughs> Yani <clears throat> kandile has mutlaka şart olan bir namaz değildir ama Allah dostları kılmışlar, uygun görmüşler. Kılmazsan günah değil ama kılarsan sevabı var. Böyle bir namaz. Niyet ettim Allah rızası için hacet namazına dersiniz. Birinci rekatta arkadaşlar Subhaneke, Fatiha, üç Ayetül Kürsi okursun. İkinci rekatta Fatiha, İhlas, Felak, Nas okursun. İkinci rekatta sonra tahiyyatı oturursun. Ettehiyyatü salli barik. Üçüncü rekata kalkarsın. Subhaneke, Fatiha, İhlas, Felak, Nas. Dördüncü rekatta Fatiha, İhlas, Felak, Nas. Dördüncü rekatta oturursun. Tahiyyat, salli barik, Rabbena dualarını okur ve selam verirsin. Dört rekat kıldın. Böyle böyle üç tane dört, dört, dört yaparsın. on iki rekatlık bir hacet namazı tavsiye ediliyor. Birinci rekattan sonra, Fatih, birinci rekatta Fatiha'dan sonra üç Ayetel Kürsi, Zammi sure olarak üç Ayetel Kürsi, iki, üç ve dördüncü rekatta İhlas, Felak, Nas, İhlas, Felak, Nas, İhlas, Felak, Nas okuyarak namazımızı bitiririz. Namazdan sonra da ellerimizi açalım, Rabbimiz Teala'dan isteyelim. Dualarımızda yine afetzede kardeşlerimizi unutmayalım. Değerli kardeşler, çok güzel bir gece. Duaların kabul edileceği bir gece. Allah Celle Celaluhu Celle Şanu bütün dualarımızı, bütün niyetlerimizi, bütün dileklerimizi makbul eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Efendim, kandilinizi tebrik ediyorum. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videoyu beğenebilirsiniz daha çok kişiye ulaşması için. Kanalımıza abone olabilirsiniz daha çok güçlenmemiz için. Ve değerli dostlar, Allah nasip ederse e, kandille ilgili yine videoları anlatmaya devam edeceğim. Size bilgiler paylaşmaya devam edeceğim gün içerisinde. Takipte kalın. Bildirimleri açın inşallah. Ben de bütün takipçilerimizin, bütün mümin kardeşlerimin yurt içinde, yurt dışında, çeşitli yerlerden bizi dinleyen bütün canlarımızın kandillerini en derin duygularımla, en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Allah nice kandillere eriştirsin diyorum. Allah'a emanet olun.